Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ünlü oyuncu maalesef hayata veda etti ve bizler de kanalımız olarak çok üzgünüz. Haberin detayları geliyor. Ünlü oyuncu evinde ölü bulundu. Tüm yapılan araştırmalar sonucunda da ölüm nedenini doğal sebepler olarak açıklandı. 1972 ve 83 yıllar arasında 11 sezon boyunca yayınlanan Kore Savaşı sırasında geçen MASH dizisinde canlandırdığı başhemşire Margaret rolüyle tanındı. Bu performansı 10 Emmy adaylığı elde etti ve 80 ve 82 yılları arasında iki kez ödül kazandı. Dizideki karakteri başlangıçta cinsiyetçi esprilerin hedef olan bir figürken Sweet'in senaristlerle yaptığı işbirliği sayesinde daha derinlikli, güçlü ve insani bir portreye dönüştü. Bu dönüşüm televizyon tarihindeki kadın karakter temsili açısından önemli bir adım olarak izlendi. Ve 1983 yılında oyuncu Denis Holohan ile evlendi. Çift 1995'te maalesef boşandılar. Hayatının son yıllarını tiyatro ve hayır işleriyle ilgilenerek geçirdi ve MASH'ın başhemşiresi ünlü oyuncu Loretta Swit maalesef bu şekilde hayatını kaybetti. Bizler de toprağı bol olsun diyoruz ve sevenlerinin de sabırlar versin Rabbim diyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.